Oldu mu?
Evet oldu.
Okey.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Biz Deryoş'la yeni yıl için dışarı çıkacağız. Salyangoz'dan arkadaşlarımız ve onun arkadaşları, o arkadaşımız ve onun arkadaşlarıyla. <laughs> O yüzden beraber hazırlanıyoruz. Bir yandan da şey konuşalım diye düşündüm. iki bin yirmi bir yılında ne öğrendik?
Tamam.
Var mı bir cevabın? <laughs>
Bilmiyorum, şu anda hiçbir cevabım yok yani.
Ben bir şeyler düşündüm. Sence hangisini süreyim simlilerden? Bunu denedim, güzel olmadı bana.
Ee, olmadı mı?
Bu altın rengi gibi duruyor. O işte senin doğum gününde sürdüğün.
Evet, o güzel, bence onu sür.
Tamam.
<laughs> Ben de onu diyecektim.
Biraz ayır. İyi güzel o zaman.
Ben de hangi paletimi kullanıyorum?
<laughs> Doğum gününde aldığımız.
Tabii ki de bunu.
<laughs> Güzel olacak.
Ama bunu birazdan kullanacağım. Çünkü bir işim daha var.
<laughs> İşlerimiz bitmiyordu. Far bozu mu o?
Hmm, yok, bu şey kapatıcı.
Fondöten mi? Ha.
Aynen. Bunu mezuniyete hazırlanırken almıştık.
Ben hatırlamıyorum. Benle değildi o zaman.
Ee, yok, evet, Elif Vasibe ile birlikte.
Ha tamam.
<laughs> İsim veriyorumdur.
<laughs> Elendim. Elendim. Gerçi biz mezuniyet zamanı o kadar yakın değildik daha.
Evet. O zaman da böyle panikle hazırlanmıştık ya. Of. Güzeldi ama.
Evet, güzeldi.
Üzüldüm.
<laughs> Anılar. Neyse hadi iki bin yirmi birde ne öğrendiğimiz var. Ben başlayayım mı?
Başla.
Ee, yani şey. <laughs> Dedikodu vereceğim şimdi. Şunu öğrendim. Bir an için ya da bir gün için mutlu olacaksın diye genel mutluluğunu bırakmayacaksın. Yani o gün üzülsen de demek ki üzül yani.
Hmm.
Genelde mutlu olacaksan.
Evet, doğru. Bence de. Bir gün üzülmek her gün üzülmekten daha iyidir.
Aynen. <laughs> Deryoş, ıslak mendilinden kullanıyorum. Ben çok ıslak mendil kullanırım bu arada. Eyeliner falan yaparken. Ben mi atmışım onu oraya?
Orada durabilir.
Sen mi attın?
Ben yaptım.
Tamam.
Kullanmayacağız diye düşündüm.
<laughs> Ama makyaj yapmayı bilmeyen biri varken maalesef.
Ben hata yapmadığım için <laughs> gerek yok.
Evet Deryoş, sen ne öğrendin iki bin yirmi bir yılında?
Ee, beklentiye girmemek gerekiyor hiçbir konuda, bunu öğrendim. Beklentiler sadece üzer.
<laughs>
Sürekli özlü söz söylemem.
Ama çok da doğru bir şey söylemen.
Bilmiyorum ve sürekli beklentiye girmem.
<laughs> Yine de.
Evet. Asla değişmiyor bu. Bilmiyorum. Üzücü. Neyse ya, üzülmek yok.
Üzülmek yok. Yeni yıla mutlu gireceğiz. <laughs> Deryoş'u söyleyeyim mi ya?
Söyle.
Derya bizimle değil. Derya bir. Çünkü Covid oldu. O, aslında biz hep beraber çıkacaktık ama şimdi onsuz çıkıyoruz. O yüzden birazcık şeyiz böyle. Düşük yani enerjimiz.
Ee, evet.
Ama yine de onun için eğlenmek istiyoruz. Çünkü o da çok üzüldü. <laughs> En azından biz mutlu olalım, o da onu görsün, mutlu olsun istiyorum yani.
Deryoş, senin için de bir şeyler sürüyoruz.
Senin için de hazırlanıyorum.
Bakalım. Bakalım bu iki salyangoz ne yapacak bugün?
Biraz abartıp başka bir renkte süreceğim ucuna.
Bu kadar uğraşıp sonuç, sonunda belli olmazsa üzüleceğim.
Ne belli olmaz.
Makyaj.
Ha?
Oluyor Deryoş, belli yani bayağı.
Tamam. Neyse, bugün yılbaşına özel renkli bir makyaj yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Kendim gibi.
Deryoş evet renkli bir kişilik ve bence şey makyajlarında da daha önce de çok renkli makyaj yaptığına şahit oldum. Gerçekten güzel yapıyorsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Yapamıyorum.
<laughs>
Yapacağım.
Nazar değdirmeyeyim de.
Başka ne öğrendin iki bin yirmi birden?
Başka ne öğrendim? <laughs> Yine depresif. Ve yine aynı konuyla ilgili bir şey. Biri sizi sevmiyor diye herkes sizi sevmiyor diye bir gerçek yok yani. Yani bir kişi illa... Yani bir kişinin sizi sevip sevmemesi sizin özgüveninizi bu kadar etkilememeli bence.
Evet.
Şimdi eyeliner çekiyorum. O belalı bölgeye giriş yapıyorum.
Eyvah. Yine mi? Çok zor olacak. Sana on dakika veriyorum max.
<laughs> Çünkü bekliyorlar değil mi? Yedi buçukta buluşacaktık. Yedi buçukta çıkacağıza döndü bu artık.
Neyse, geç kalma payımız var. on dakika max.
Bak ne kadar güzel çektim.
Hadi bakalım.
Bunu doldurunca çok güzel olacak.
Oo, güzel.
Ama bunu Allah kerim artık.
Yaparsın ya onu da. İnanıyorum.
Teşekkür ederim bana inandığın için.
Rica ederim.
Sıçtım Derya. Gördün mü?
Hayır hayır, güzel bence.
Yeter artık. <laughs>
Ben öylesine sürüyorum şu an. Neresine sürdüğümü de bilmiyorum. <laughs> O kadar çok yalandan yapıyorum ki.
Sence biraz kuyruğunu uzatayım mı?
Bakayım. Uzatabilirsin birazcık.
Sana sormam ama asla cevabını beklemeden uzatıyordum az daha.
Çok az.
<laughs>
Aa, tamam oldu. Güzel.
Bence de oldu ha.
Makyajımız bitti.
Ya bu kadar. <laughs> Tek gözümü yap.
Bu farlar ne yapmam gerekiyordu biliyor musun?
Nedir?
Önce far sürüp sonra kapatıcıyı sürmem gerekiyordu. Gerçek makyaj uzmanları bunu bilir.
Gerçekten mi?
Evet.
Öyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Ha, yüzüne.
Çünkü düşüyor.
Anladım. Göz kapağını tekrar farın üstüne kapatıcı süreceğim falan.
Hayır hayır. Şey düşüyor ya, e, farın tozları.
Baştan başlamak ister misin?
Yok. İstemiyorum.
<laughs> Bu kadar yeter.
Böyle kalmasını istiyorum hayatımın.
Eyelinerım çok güzel oldu. İnanılmaz. Peki bu gözle aynı şeyi yapabilecek miyim?
Yaparsın. Çünkü senin e, neydi ya? İnanılmaz bir <laughs> gücün ve sevgin de var.
Neydi? <laughs> Ya o nereden? Ben onu bilmiyorum. Siz söylediniz diye biliyorum.
Aa, bilmiyor musun?
Aynen.
Tamam, onu izleyelim ya.
Ay çok korkuyorum bu taraftan. Biraz şöyle açılayım.
Pes pembe oldum ya.
Ben bu tarafı çekmeden gitsem olur mu?
Çok üzücü, çok üzücü e, bunu düşünmemiş olmam.
<laughs> Dramatik bir şey sahnesi gibi. <laughs>
Neyse, her şey yolunda.
Reality show.
Her şey yolunda.
Ama güzel oldu. Şey allık gibi oldu. Ama biraz yukarıda tabii. <laughs> İyice silsen çıkmaz mı?
Neyse, olur ya. Hayır hayır, olacak. İnanıyorum. Böyle kalsın. Daha iyi.
Hangi renkleri kullandın?
Yelpazemiz olsaydı, neyse bende vardı bir tane.
<laughs> Hadi bakalım.
Sana lazım olur şimdi.
<laughs> Dis de attı giderken. Şu yeşil de çok güzel. Ben şu yeşili de çok beğendim. Bu mor da çok güzel. Deryoş tüm alanı kullanarak çekebilir miyim şunu? Çünkü ay ne kadar güzel yapmışım makyajımı.
Evet.
Bu tarafta ışık yok.
Bu taraf, bu tarafa geçebilirsin. Ama ben bu tarafta durmadan. Sen o tarafta duracaksın.
Nasıl olacak?
İşte. Onu bilmiyorum.
Hadi ya çekeceğim. Çekeceğim.
Yapabilirsin.
Çekiyorum. Çekiyorum lan. Hadi. Abi çok güzel oldu. Batırırsam çok üzüleceğim. Çünkü hepsini silip baştan yapmak zorunda kalıyorum. Yılbaşına eyelinerımı tek seferde çekmeye gir... Ne? Ne? Çekmeyi öğrenerek gireceğim. Aynen. Deryoş çok güzel oldu.
Bakayım. Aa evet.
Çizgisi düzgün değil mi? Tamam, şimdi içini doldururken hiçbir sıkıntı yaşamayacağım.
Güzel, düzgün.
Böyle manifestliyorum.
Hadi bakalım inşallah. Söyledin mi sen buçukta çıkacağız diye?
Evet, görmediler mesajımı. Görmediler diyorum da tek kişiye mesaj attım.
Gel.
Deryoş oldu ama şöyle bir sorun var. Bunun ucuyla bunun ucu çok farklı. İşte şuraya çektiğim ekstra bir kuyruk var. Bunu kameradan görmeniz çok imkansız. Sadece çok yakınımdaki <laughs> insanlar görüyor. Ya diyorum ki bu tarafa da ekstra bir kuyruk çeksem sanki kanat yapmışım gibi gözükmez mi? Çünkü öyle gözükmüyor mu?
Evet öyle gözüküyor.
Buraya bir tane ekleyebilir miyim sence aynısını?
Aynısı olmaz ama bence. O da farklı olur.
Tehlikeye atayım mı?
Bilmiyorum. Silebilirsin bence ya. Kamerayı görünce geri çıkmam.
<laughs>
Bence
Sildim! Lan! Yaşasın. Siz olmadan böyle bir şey yapamazdım.
işte bu.
Yani ikisi tıpatıp birbirinin aynısı olmadı. İkiz kardeş olmadılar. <laughs> Makyajcıların dediği gibi. Ama kardeş oldular en azından.
Gözlerimin iç kısmına beyaz kalem sürdüm. Bilmem dikkatini çekti mi?
Aa, çok güzel olmuş biliyor musun?
Fantastik olsun istedim biraz.
Bence çok hoş olmuş.
Ağzımı açmadan hemen sürüyorum.
Ben ağzımı açtım mı? Fark etmedim. <laughs> Usta çırak. <laughs> Ay Deryoş, senin kirpiklerin ne kadar güzel.
Ama çok şey oldu. Aa, çok yapıştı.
Bakın.
Bu aslında yeni. Neden öyle oldu bilmiyorum.
Bilmem.
Üzüldüm.
Yeni bir markaya mı geçtin? Yani daha önce kullanmadığın bir marka mı?
Hayır, ben zaten daha önce kullanmıyordum.
Ha, rimel mi kullanmıyordun?
Hiçbir, evet. Bunu aldım olsun diye. Ama bu da e, ne oldu ben anlamadım. Hayırlısı olsun diyorum. <laughs>
<laughs> Hayata bakışım.
Hiçbir yere bağlayamayayım.
Hayırlısı. Eyeliner'ım kadar kirpiğim olduğu için <laughs> gözükmüyor zaten eyeliner'ın altında.
Oh. <laughs>
İç çekişler.
Makyaj yapmak ne kadar zor bir şey ya.
Ama ben çok eğleniyorum yaparken. Belki de daha önce hiç yapmadığım için. Mesela sen küçükken makyaj yapıyor muydun? Mesela lise çağlarında falan.
Hmm. Hmm. Lisede yapmıyordum. Mm-mm. Mezundayken yapmaya başladım ben.
Hmm.
Liseden sonra mezuna kalınca yapmaya başladım. Ve bayağı da yapıyordum yani dershaneye giderken o zamanki arkadaşlarım bilirler.
<laughs>
<laughs> O zaman habire makyaj kataloğu falan bakıyordum.
Hmm.
Evet. Bir şeyler söylüyordum. Bir arkadaşımız satıyordu. Yok far bazı, yok makyaj bazı, yok şu bazı, bu bazı, bir sürü şey söylüyordu.
Hiç far bazı kullandın mı?
Kullandım. Şimdi gene kullandım.
Aa.
Hı. Ben seviyorum far bazı kullanmayı. Çünkü gerçekten rengini daha belirgin gösteriyor.
Ben de alsam mı almasam mı çok kararsız kalmıştım.
Alabilirsin. Ben Balm'ın almıştım zamanında.
Hı hı.
Yani iki sene falan olmuştur. Hatta geçmiş bile olabilir. Gerçi makyaj malzemelerini o kadar uzun kullanmayın diyorlar ama ben kullanıyorum tabii ki de.
<laughs> Yani ne yapalım canım, bu ekonomide <laughs> kullanmayıp ne yapacağız?
O güzel. Ben seviyorum. Çok azıcık alsam bile bayağı işe yarıyor.
Ya şurama azıcık rimel sürdüm. Belli mi?
Hayır.
Eyeliner'ın üstünde bir nokta var.
Hayır. Değil. Sen makyajını böyle yapıyorsan vay halimize.
Çok küçük. Nasıl yani?
Oraya küçücük bir şey <laughs> oldu gördün mü falan dedin ya.
<laughs> Düşün işte. Neden?
Onu kimse görmez. O sadece senin kafanda.
Biliyorum kimsenin görmüyor ama ben <laughs> sen kafanda kurmuşsun.
<laughs> Aslında yok. <laughs> Aslında yok öyle bir şey. Gerçekten ben olduğunu düşünmüyorum orada bir şey. <laughs> Hala.
Hayır orada <laughs> ben görüyorum. Ama işte geçen bir saat diyorum ya eyeliner sürdüm. Bu yüzden sadece benim gördüğüm şeylere takılıyor kafam.
İşte sen çok şey yapıyorsun yoksa şey değil yani. Neyse biraz da kaşlarımızı tarayalım.
Ay dur.
Arkadaşlar kaşlarımızı tarıyoruz.
Ha. <laughs> Highlighter sürmek ister misin Deryoş?
Ee, biraz sürerim.
Çok sürdüm ben. Çok bu. Kısmet hayırlısı.
Olsun, ışıl ışıl olursun işte. Ne güzel.
Dağılmıyor. O kadar çok sürmüşüm. Nasıl? Deryoş çok sürdüm değil mi?
Hayır. Hayır güzel oldu.
Fazla oldu bu taraf.
Hayır güzel oldu. Fazla olmadı. İyi bence. Ver biraz da ben süreyim.
Al Deryoş. İstediğin her yere.
Ama bu pembeli mi?
Ee, beyaz ton bu.
Bende.
Ya bayağı bildiğim beyaz gümüş rengi bak.
Tamam, bende sarılı var.
Sen bilirsin.
Tamam, bende sarılı var. Onu süreyim.
Ten renklerimiz çok farklı Deryoş'la. Allıklarımızın arasında dağlar kadar fark var. Ben kırmızı allık kullanıyorum. Sen şey şeftali değil mi?
Evet. Evet.
Mesela Deryoş da pembe mi kullanıyor?
Bu.
Aa, güzel.
Çok şey değil ama.
Belki altına bunu sürüp üstüne onu sürebilirsin. Ama karıştırmayı şimdi <laughs> abartıyormuşum.
Zaten çok az sürdü.
Bildiğim bir şey değil ha. Öyle götümden uydurdum. <laughs>
Zaten sadece çok azıcık burnuma sürdüm ve bilmiyorum buralarıma.
Allık. <clears throat> Doğru yere mi sürüyorum?
Evet, doğru. Aslında fırçam var ama hiçbir şeyi fırçayla sürmeyi sevmiyorum. Ve bütün makyaj malzemelerini ellerimle sürüyorum.
<laughs> Ben aslında kitap aldım ya, Mevlana kitabı.
Hı hı.
Sana anlatmıştım Deryoş. Şu kamera anlatıyorum şimdi. <laughs> Bir kere daha anlatıyormuşum gibi olmasın.
Tamam, ben dinliyorum yine de.
Ee, şey... Em, sünger alacaktım. Makyaj süngeri. Sırf allık sürmek için yani. Ama Deryoş dedi ki, öbür Deryoş, <laughs> sivilce yapıyor dedi. Benim yüzümde gördüğünüz gibi mayın tarlası gibi olduğu için. O yüzden almadım. Gidip Mevlana kitabı aldım. <laughs> Sivilce çıksa daha iyiydi diyor.
Fırça yerine. İyi bir tercih.
Nasıl aldın?
Oo güzel ama biraz daha sürebilirsin ya.
Belli oluyor mu? Süreyim değil mi ya? Çok belli olmuyor.
Biraz daha sür. Aynen çok belli olmuyor. Yani iyice sürmemiz lazım ki yani.
Parlayalım.
Burnumuz için çok fazla sürmüş.
Hayır, çok fazla değil.
<laughs> Çok komik.
Bakayım. Gayet normal gözüküyor biliyor musun?
Hayır fazla.
Sen kendi burnunu bildiğin için sana öyle geliyor. Kendi burnunu bildiğim için ne demekse.
Neyse olsun ya. Fazla olsun bir şey olmaz.
Ben burnumun ucuna highlighter sürdüm. Benim burnumun sadece ucu olduğu için, başka bir yeri olmadığı için inanılmaz büyük gözüktü burnum. O yüzden sildim.
Sadece ucu olduğu için. Saat kaç oldu bu arada Allah bilsin.
Saat yedi buçuk. Yedi buçukta çıkacağız dedik. Oldu Deryoş.
Güzel oldu. Daha iyi oldu.
Tamam. Tamam, şimdi yanağımıza da highlighter sürelim.
Ben de şimdi biraz fırçamla allık süreyim. <laughs> Nanlı Village gibi hissediyorum kendimi şu an. Biraz da şöyle.
Ne? Çok her yerim parıl parıl oldu. Fazla sürdüm bu yanağıma. Beyaz parıltı görüyorum şu an yanağımda.
Olsun. Bak elmacık kemiklerimin üstüne sürdüm.
Çok iyi. <laughs> Tebrik ediyorum. Nasıl? Benim Deryoş.
Teşekkür ederim. Bakayım. Aa güzel.
Parıltısı.
Şöyle bakayım. Güzel güzel.
Çok beyaz beyaz değil değil mi?
Hayır hayır değil. Güzel. O orayı kes ya, tamam mı?
Tamam, kesin. <laughs> Ama bu kısmı katarım. Orayı kes dediğin kısmı.
<laughs> Aa başlattın mı tekrar?
Ha başlattım. Şey, e, kırmızı ruj süreyim mi?
Sür bence.
Kıpkırmızı olsun.
Sür. Ben de koyu mu rujumu sürsem yoksa nude olanı mı? Onu sürmek istiyorum aslında.
Öyle mi? Tamam, o zaman sürüyoruz.
Tamam.
Ben koyu ruj, ben nude sevmiyorum. Hiç kimse de sevmiyorum.
Hmm.
Yani nude'a genel bir garezim var.
Ya.
Ama sen seviyorsan ve onu sürmek istiyorsan
Ay çok şey ruj ya ben çıktım.
güzel oldu. Bu nude değil bence bu arada.
Değil evet.
Bence güzel ama. Beğenmedin mi?
Yok yok güzel güzel.
Bunun üstüne azıcık siyah da süreceğim bu arada. Nasıl ya? Güzel oldu bence dudaklarım. Çok kırmızı mı? Deryoş dudaklarıma bakar mısın? Tamam, rujumuz tamam, her şeyimiz tamam. Kaşlarımızı tarayalım. Deryoş'un dediği gibi. Çok sık yapmam bunu ama bugün özel bir gün. <laughs>
Aha kırıldı.
Ne kırıldı?
Küpem.
Aa.
Nazar var ya bende bak. Direkt elim alır almaz kırıldı ya. Nasıl olabilir? Bak.
Aa.
Yıldız küpem.
Üzdü.
Çok üzdü.
Hazırım. Saçımı tarıyorum ve ben hazırım. Bitti. Neyse biz gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. iki bin yirmi birde ne öğrendik bilmiyorum. Bir şeyler anlattık ama.
Sanki işte bir şey anlatmadık gibi de oldu.
Evet ya, hiçbir şey anlatmadık sanki. Bir de yarısını keserim muhtemelen. Oldu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Deryoş gel veda edelim. <laughs> Zorla getiriyorum seni.
Bir dakika. Geldim.
Aa, kostüm değişikliği.
<laughs> O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs> İyi yıllar.
<laughs> İyi yıllar. Bay bay.
Mutlu yıllar.
<laughs>
<laughs>